Nihal Candan podyumda.
Am I wrong for thinking out the box from where I stay? Am I wrong for saying that I choose another way? I ain't trying to do what everybody else doing, just cause everybody doing what they all do. If one thing I know, I fall but I grow. I'm walking down this road of mine, this road that I go home. So am I wrong for thinking that we could be something for real? Now am I wrong?
Hoş geldin Nihal.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ee, sevimli fareler var ya hani Aycan Nurcan temsili.
Evet.
<laughs> Onun seslendirmesini yapıyormuşum kız olanın. Ee, işte onunla ilgili ödül alacağım. Çok iyi seslendirmişim. <laughs>
Gel bakalım. Gülay.
Ee, kötü görünmüyorsun aslında.
Kötü görünüyorsun demek oluyor.
Elbise yok, bir taraf başkası giyse belki gerçekten kötü gö- görünür bilmiyorum ama sevimli olduğun için mi güzel görünüyor yoksa elbise gerçekten mi güzel, onu çözemedim. Sabahtan beri bir bakıyorum çok hoşuma gidiyor, bir bakıyorum hiç hoşuma gitmiyor.
Bir markanın modeli dediler ama bilmiyorum.
Kararsız kaldım. Ya kötü değilsin ama wow da değilsin. Ee, elbise boyu biraz e, bir kısa bir uzun, o tuhaf duruyor. Ayakkabı olmamış ama kötü de değil.
Modeli öyle kestirmek istemedim. Teşekkür ederim.
Çiğdem.
Bir de bir mutlu mutlu yürüseydin o sevimliliğine, yani bir acılar içinde yürüdün sanki, nedense anlayamadım.
Ya hiç emin değilim çünkü.
Ya tutturmuşsun alacağım diyor, ona jüri karar veriyor. Sen kendin niye karar veriyorsun? Ben çok beğendim. Ee, yaşına göre olduğun zaman ben seni çok beğeniyorum. Ama böyle araları da seviyorum. Hani hem biraz kadınsı biraz çocuksu. Saçını onu bütünleştirmişsin. Ben çok sevdim. Makyajın çok güzel bugün bir de. Düne inatla bugün güzel makyaj yapmışsın. İki gün önce.
Dünlere, bugünlere.
<laughs> Ayşe yaptı.
İki gün önce.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.